Bize soruyorlar korkmuyor musunuz diye. on sekiz yıldır o kadar çok yüksek binada çalıştık ki bir süre sonra yüksekliği hissetmiyorsun zaten. Kimileri de soruyor bu işi seviyor musunuz diye. Sevmesek bu kadar zor ve tehlikeli işi yapamayız ki. Yükseklerde çalışmayı seviyoruz. Biraz deli işi bizimkisi. Ama bizim işimizden dolayı sadece bedenimiz yükseklerde. on sekiz yıldır olduğu gibi müşterilerimizin bize olan güveniyle yükseklerde çalışmaya devam edeceğiz.